Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ki Bitcoin şu anda bakın çok önemli direncini kırıyor. Bundan sonraki hedef neresi? Bugün bunları konuşuyor olacağız ve sonrasında da yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden önce bakın dünkü videomda M C Coin'i sizinle paylaşıp ne demiştim? Düşen trendi kırmış olduğunu ve e, yatay direncimizin üzerinde mum kapanışı yaparsa alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ne zaman? Sadece bir gün önce. Ardından M C Coin şu şekilde yatay desteğimize tutunarak ne kadar yükseldi? Tam yüzde on iki yükseldi sadece bir günde. Ki gerçekten M C'den güzel kazandık. Şu anda tam olarak bir dirençte. Bu direncin üzerinde de mum kapanışları gerçekleşirse M C'de de daha fazla yükselişler e, gerçekleşebilir, bilginiz olsun. Şimdi M C'den bahsettik. Bitcoin'e geçelim. Hızlı bir şekilde Bitcoin'e geçelim. Şimdi Bitcoin'e bakacak olursak şu anda neredeyiz bakın. yirmi yedi bin dolardaki direncimizin üzerine nihayet geldik. Daha önceden de gelmiştik fakat burada tekrardan sonrasında aşağı doğru düştük. Şu anda yirmi yedi bin doların üzerindeyiz. Fakat bizim burada görmek istediğimiz şey günlük mum kapanışı bakın. Günlük grafikte bu bölgenin üzerinde mum kapanışı gerçekleşmeden tam olarak bu bölgenin kırılımı gerçekleşmiş diyemeyiz. Keza pivot rakamlarına da baktığımız zaman biz, bizim günlük grafikte pivot rakamımız tam olarak yirmi yedi bin dolardı. E, bu sebeple bizim yirmi yedi bin doların üzerinde günlük mum kapanışı görmemiz ger- e, gerekiyor. Peki günlük mum kapanışı gerçekleştikten sonra Bitcoin'de bizim hedefimiz neresi olacak? Şu şekilde yirmi dokuz bin dolar olacak. Şayet Bitcoin önümüzdeki süreçte bu bölgede mum kapanışı gerçekleştirirse, yirmi dört saat içerisindeki gerçekleşecek bu mum kapanışı gerçekleşirse hedefimiz neresi olacak? yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin ki buraya baktığımız zaman yüzde altılık bir yükseliş söz konusu. Hep birlikte ne olacağını göreceğiz. Lakin kırılım da gerçekleşmezse direncimiz kırılmamış vaziyette diyeceğiz ve pivot rakamımızın da altında olduğumuz için hedefimiz şu şekilde aşağı doğru olacaktır. Tabii ki bunu yarınki videoda tekrardan güncelliyor oluruz. Lakin unutmayın ki Unutmayın ki günlük mum kapanışını bekleyeceğiz. Kapanışla beraber ben Bitcoin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Keza bunun dışında e, buradaki grafiğimize de bakacak olursak hedefimiz tam olarak neresi olacak? Biz zaten buradaki yatay destekte alım yapmıştık hatırlayacak olursanız. Sonrasında yüzde dokuz yükseliş gerçekleşti Bitcoin'de. Şu anda adım adım bir üstteki direncimize, yani nereye? yirmi sekiz bin dolara doğru geliyoruz. Keza buradaki grafiği, grafiğe de baktığımız zaman yirmi sekiz bin bizim için güçlü bir direnç olacak Bitcoin'de.
Bunun dışında hiç vakit kaybetmeden bugünkü altcoin'lere geçelim. Şimdi bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin O G N. Şimdi O G N'ye bakacak olursak şu şekilde bir düşen trendimiz var. Yükselen trendimiz daralan üçgen formasyonu denemiş denemiş. Ee, bir türlü kırılım gerçekleşmemiş. Aynı zamanda hemen burada bizim bir yatay desteğimiz var ki yatay desteğimiz kaçta? sıfır nokta sıfır doksan üçte. Bakın şu şekilde bir geri, e, geri dönüş hareketi gerçekleşmesi mümkün. Ki bu hareketle birlikte ne olacaktır? Hem yükselen trendimizin desteği hem de yatay desteğimize gerilemiş olacaktır. Ee, ki bakacak olursak burası gerçekten güçlü bir destek. Burada da ne yapılabilir? Destek bölgesine geldi. Ben buradan alımımı yaparım. Destek bölgesine, destek bölgesinin altına stop loss koyarak yükselişi beklerim. Ardından şu şekilde muhtemelen O G N'de bir yükseliş görürüz. Tekrardan düşen trendin tepesine doğru. Şayet düşen trendimiz de kırılırsa işte O G N'de gerçekten güzel bir şekilde kazanabiliriz. O G N'yi bu sebeple bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bugün bakacağımız bir diğer coin Auction. Bu altcoin ismini şuradan bakabilirsiniz. Bakacak olursak bakın bu bölge bizim için gerçekten kritik bir bölge. Daha önceden defalarca kez destek ve direnç olarak çalışmış bu bölge. Şu anda da bakacak olursak ki gerçi günlük grafikte bakmamız çok daha mantıklı olacaktır. Şu şekilde tekrardan direncimize geliyor. Direnç üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışıyla beraber bu altcoin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Direncimiz kaçta? beş nokta yirmi sekizde. Şu an tam olarak direnç bölgenin üzerindeyiz, bölgesinin üzerindeyiz. Fakat üzerinde mum kapanışı yapmamız gerekiyor. Çünkü daha önceden de defalarca kez üzerine çıkmış. Fakat mum kapanışı gerçekleşmemiş, gerçekleşmemiş. Burada satıcılar fiyatı baskılamış. Kırılım gerçekleşirse, yeşil mum görürsek işte o zaman bu bölgelerden Auction Coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin A G L D. A G L D'de ne yapmıştık? Bir short pozisyonu açmıştık. Gerçekten güzel kazanmıştık. Short'ta yüzde on iki. Sonrasında tekrardan düşen trendimizi şu anda deniyor. Düşen trend kırılımı henüz gerçekleşmedi. Düşen trend kırılımıyla beraber veyahut kırılım gerçekleşmeden destek bölgesine inerse ki destek bölgemiz sıfır nokta elli iki elli bölgesinde ya destek bölgelerinden ya da düşen trend kırılımıyla beraber A G L D coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. E, A G L'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bugün bakacağımız son coin U N F I. U N F I'yi daha önceden şu şekilde short pozisyonu açıp açmıştık. yüzde on sekizlik bir düşüş yaşadık. Gayet güzel bir şekilde U N F I'den short'tan kazandık. Şu an desteğimize gerilemiş vaziyette. Burası gerçekten daha önceden görmüş olduğunuz gibi, e, güçlü bir destek olarak çalışmış. Her seferinde fiyat buraya tutunmuş. Lakin kırılımı gerçekleşirse sert bir düşüş gelebilir. Bu sebeple ne yapacağız? Alım yaptıktan sonra destek bölgesinin altına stop loss koymayı ihmal etmeyeceğiz. U N F I'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.